Katılımınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı şahsım ve Menemen Ticaret Odası Meclisi olarak teşekkür ederim. Biz sanayiciler her zaman olduğu gibi bugün de bir gururu yaşıyoruz. Devlete, millete fayda sağlamak için gece gündüz demeden çalışıp vergi ve istihdamı arttırmak için gezmedik ülke, çalmadık kapı, gidilmedik fuar bırakmıyoruz. Biz Türk müteşebbisler olarak devletimize ödediğimiz vergilerin karşılığında sadece devletimizden tek bir isteğimiz var. Rekabet ettiğimiz ülkelerle aynı koşullarda, aynı şartlarda karşılaşmak istiyoruz. Bizlere sadece bunun sağlanmasını bekliyoruz. Bu ülkede canını verirken gözünü kırpmayan bu millet, vergi verirken eli titremez. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz.
Hepsine ödül alan almayan herkesi kucaklıyoruz. Sayın Başkanımızın bize bir sözü var. Birlikte rahmet bereket, ayrılıkta azap var. Biz hepimiz birlikte rahmet ve bereketten yanayız. Bizi bu toplantımıza yalnız bırakmayan, ödül almaya gelen hanımefendiler, beyefendiler, bütün arkadaşlarımıza şahsım, makamım ve Menemen Ticaret adına hoş geldiniz diyor, saygılarımı sunuyorum. Menemen Çandarlı'daki limanın açılması, Petkim limanının olması, Menemen'deki otoyolun Ala'ya bir an önce veya Çandarlı'ya bağlanmasını istiyoruz. Çünkü Ala Menemen arası yaşanmayacak şekle gelecek. Eğer Çandarlı Limanı ve Petkim Limanı yapılırsa 3000 tane tır o yola çıkacak. Biz gerçekten Bergama, Ala Menemen çok zora düşeceğiz. Foça Tatil Köyü ve Foça Midilli hattını biz her zaman söylüyor, söylemeye devam edeceğiz. Buradan yine sesimizi duyurmak istiyoruz. Foça Tatil Köyü'nü biz Foça Belediyesi, Menemen Ticaret Odası, Menemen Belediyesi ve Etik'le beraber orayı talibiz. Bütün herkese sesimizi duyurmak istiyoruz. Zaman zaman yaptığımız toplantılarda da sizi Odalar Birliği Başkanı olarak da burada bu dileğimizi iletmek istiyorum. Bununla beraber Sayın Kaymakamımız da hükümet konağını yapıyor. Hükümet konağıyla adliyenin lojmanı arasında çok küçük bir sanayi sitesimiz oldu. Biz orada sıkıştık. Tabii ki bizim sanatkarlarımız mutlaka gürültü yapacak. Bugün efendim adliye lojmanları, yarın da hükümet konağı, orada sıkıştık. Ondan kesinlikle bir sanayi sitesi. Biz Menemen Ticaret Odası, Menemen Esnaf Odası, Menemen Sanatkar Odası işbirliğinde sizin de desteğinizle yapmak istiyoruz. Buradan hem Sayın Kaymakamımıza hem de Menemen Belediye Başkanımıza iletiyoruz. Biz mutlaka Menemen'e bir tane üniversitenin bir bölümünü istiyoruz. Menemen Ticaret Odası'nın 1000 metre bir yeri var. Diledikleri zaman orasını vermeye biz her zaman hazırız. Menemen gerçekten büyüyor. Menemen'in nüfusu bugün 150 bin. Yani çok böyle illerden büyük olduğumuzu görüyoruz. Bize toplantımıza onur vererek bizleri gururlandırdığınız için hepinize ben çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra ödül alacak arkadaşlara yenileri denk gelmek dileğiyle hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
İzmir dünyanın en önemli kentlerinden bir tanesi. Gerçekten baktığımız zaman İzmir dünyada en gelişen sıralamaya girebilecek, girmiş olan kentlerden bir tanesi. İzmir büyürken İzmir'in güneyine, batısına, doğusuna, kuzeyine de baktığımızda en çok büyümeyi de kuzey tarafı, yani Menemen, Ala, Foça, Dikili, Bergama gibi tarafı alacak artık. O zaman Menemen'i artık kimse tutamaz. Foça'yı, Ala'yı artık kimse tutamaz. İzmir'in kuzeyi büyüyor, büyüyecek diyoruz ama bizim havaalanımız İzmir'in güneyinde. İzmir'e ikinci havaalanı olmazsa olmazlarımızdan olmalı.
Bu noktadaki birçok paydaşı, özellikle Menemen Ticaret Odası Başkanımızın çok özverili bir çalışması, birçok kişiyi burada toplama düşüncesi bana göre önemli bir adım olsa gerek. Bu konuda kendisi çok başarılı, yönetimi çok başarılı. Bizi her ortamda buluşturuyor. Kuzey aksındaki Kaklıç Havalimanı'nın açılmasını bizler de istiyoruz Foça olarak. Böyle bir geceyi düzenlediği ve tertip ettiği için, bizleri bir arada topladığı için tekrardan Sayın Başkan'a ve tüm katılımcılara ben teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum.
Yılda yaklaşık bir 10 bin nüfusumuz artıyor. 10 bin kişi ilave bir nüfus artışımız oluyor. Menemen'e gelip de iş arayıp bulamayan hemen hemen hiç kimse yok. Ben iş imkanı sağlayan, istihdam oluşturan, çalışmak isteyen, alın teriyle çalışıp evine ekmek götürmek isteyen insanlara iş veren değerli müteşebbislerimizi, işverenlerimizi kutluyorum, tebrik ediyorum. Benden sonraki konuşmacılarımızın da fazla sabrı zorlamayayım, sizleri de fazla bekletmemek adına. Bugün vergi vererek de ödül alacak olan bütün müteşebbislerimizi, iş adamlarımızı kutluyorum. İnşallah Önümüzdeki yıl daha çok kazanır, daha çok vergi verirler.
Sayın Başkanımızın sayesinde serbest bölgeyi gezdik. Bizim ihracatçı firmalarımızdan müşteri gözüyle kendilerine baktığımız için ziyaretlerine gittim. Hakikaten gururlandım.
Biz Ege Bölgesi Sanayi Odası olarak üzerimize düşen görevler arasında Ala'da yaptığımız organize sanayi bölgesinin dışında Menemen'de de bir plastik ihtisas organize sanayi bölgesini devreye aldık, gerçekleştirdik ve bütün arsalar şu anda satılmış durumda. Yatırımcılar da orada yatırımlarını yapmaya başlayınca Menemen'de önemli bir işsizliğe de çözüm bulma açısından katkı sağlayacağını biliyorum. Sayın Başkan'ın benden talepleri konusunda baktığımızda yol konusunu dile getirdi. Hakikaten özellikle Aliağa ve Menemen arasındaki yol son derece önemli. Sıkışıklık arasından ve özellikle akşam ve sabah saatlerinde kamyon trafiği, otobüs trafiği açısından son derece yoğun bir sürecin içinde olduğunu biliyoruz. Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin bağlı TOBB Üniversitemizin bir bölümünün orada açılması ile ilgili bir talebi oldu. Burada bu talepler başka ilçelerimizden de var, başka illerimizden de var. Ancak bunun kararını verebilecek olan yer YÖK. Ve diğer ilçelerimizle ilgili yapılan müracaatın sonucu eğer olumlu bir sonuç çıktığı takdirde Rıfat Başkanımız da bu konuya çok sıcak bakan bir anlayışı olduğunu sizler de benim kadar biliyorsunuz. İnşallah Menemen'de de bu izinler alındıktan sonra uygun görülen o dokuya uygun olan bir fakültenin de açılmasıyla ilgili her türlü desteği vereceğinden endişeniz olmasın. Liman, Çandarlı Limanı bizim hepimizin üzerinde durduğu, bölgemizin ekonomisine son derece büyük katkı sağlayacak bir liman. Dünyanın 10 büyük limanından bir tanesi olacak. İnşallah bu limanı gerçekleştirdiğimiz takdirde gerek Aliağa, gerekse Çandarlı, gerekse Petkim'in limanlarıyla birlikte bölge ticaretimize, bölge sanayimize ve ithalatımıza, ihracatımıza önemli bir katkı sağlayacağını biliyorum. Fransız Tatil Köyü ile ilgili eski ismiyle Sayın Belediye Başkanımızla, Foça Belediye Başkanımız az önce yemekte de konuştuk. Oranın yeni planlaması ile ilgili bir çalışmaların içinde olduğunu ifade etti. Bununla ilgili de kendisiyle detayları az önce görüştüm. Burada açıklamak, fazla detaya girmek istemiyorum ama orasının da bölgemize, İzmir'imize kazandırılması, eski katkıyı sağlaması ile ilgili her türlü çabanın içinde bulunacağımdan hiçbir endişeniz olmasın. Karşılıklı uzlaşma, konuşarak anlaşma, tartışma ve sonunda çözüm bularak, yani kavga eden değil, kavga tarafı olan değil, mutlaka çözüm bulan bir yapının içinde bugüne kadar olduk. Çünkü bir şeye inandım, bir şeyi gördüm.
Baş başa verilmediği zaman yerdeki kayayı yukarıya kaldırabilme imkanı söz konusu olmuyor. Tek başına hiçbir şey yapabilme, becerebilme, başarabilme imkanı söz konusu değil. Eşit şartlarda biz savaş yapabildiğimiz müddetçe Türkiye'nin önünde hiçbir güç duramaz. O açıdan ben bu duygu ve düşüncelerle Menemen'deki ödül alan tüm sanayicilerimizi, ticaret erbabındaki değerli dostlarımızı en içten kalbi duygularla bir kez daha tebrik ediyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
2013 yılında en yüksek gelir.
Cumhuriyet'le eşit bir odayız. 1923, 2015. Ama biz 1923'te kurulduk, 1925'te hayata geçtik. Yani bu bizim 90. yılı böyle kutlamamızdır. Hepinizi pasta kesmeye davet ediyorum. 90. yılı hepimize hayırlı uğurlu olsun diyorum.